Kuruluş Osman, Sadakatsiz'in şovuna izin vermedi. Doğduğun Ev Kaderindir reytinginde bir harika. Televizyongazetesi.com detay Çarşamba rekabetinde bu hafta Star TV'nin Sol Yanım dizisi düşük oranlarla veda etti. Gelecek hafta ise bu rekabet Fox TV Masumiyet isimli yeni dizisiyle katılacak ve neler olacağını bekleyip göreceğiz. Peki 17 Şubat Çarşamba akşamı reyting sonuçları nasıl geldi? ATV'nin sevilen dizisi Kuruluş Osman, Sadakatsiz dizisinin bu hafta hem Total hem de ABC1 gruplarında geçmeyi başararak birincilik kürsüsüne oturdu. Dizi AB grubunda ise diğer kategorilerde göre düşük seyrediyor. AB'de 9'lara ulaşabilen Kuruluş Osman, Total ve ABC1'de ise 13'leri elde edebiliyor. Sadakatsiz dizisi ise tüm kategorilerde iki haneli reytingler elde etmeyi başardı. AB'de 12'li oranla birincilik elde eden dizi Total'de ve ABC1 gruplarında ise rakibinin gerisinde kalarak ikinciliği kabul etti. Bu iki kategoride 11 ve 12 aralarda bulunan Sadakatsiz sezonun en başarılı yapımlarından birisi olmayı sürdürüyor. TV8 ekranlarının sevilen dizisi Doğduğun Ev Kaderindir de dün akşam yine çok iyi sonuçlar aldı. Total ve AB'de 6'larda bulunan dizi ABC1'de ise 7'li oranlarda geldi. İyi bir yükseliş sergileyen dizinin totalde günü 8. bitirdi. AB ve ABC1'de ise 5. olduğunu belirtelim. Benim Adım Melek dizisi ise ortalama reytinglerde yoluna devam ediyor. Hikayenin sıkmaya başlaması en büyük handikap, ancak senaristler olayı sakız gibi sürdürmekten vazgeçmiyor. Üçlü reytinglerde yer alan dizinin totalde 15 olduğunu görüyoruz. AB grubunda 12. sırada tamamlayan TRT1 dizisi ABC1'de ise günü 14 olarak bitirdi. Sol Yanım dizisi ise Star TV ekranına 12. bölümüyle birlikte veda etti. Final bölümü beğenilmedi ve acele geldiği eleştiriler sosyal medyada dalga dalga yayıldı. Sol Yanım yine düşük reytinglerle final yaparak ekran ömrünü tamamladı. İşte.